Bir resim çizmek
Ağzına yaklaştır.
Bir resim çizmek istiyorum. Bir resim çizmek istiyorum. Elimde pembe bir kalem, mutluluğun, huzurun resmini. Yaşlıların, garibanların sokakta kalmadığı, buz gibi soğukta büzülüp parklarda yatmadığı bir resim çizmek istiyorum. Kötülüğün, kıskançlığından körlüğün kol gezmediği, yer almadığı, sevginin ilmek ilmek yüreklerde görüldüğü bir resim çizmek istiyorum. İnsanlığın köşelerde bucaklarda yumak yumak görüldüğü, merhametin yüreklere süzüldüğü bir resim çizmek istiyorum. Yok olup gitmeden şu insafsız alemden.
Teşekkür ediyoruz. Kim sen okuyacak mısın? Şöyle de alalım. Biraz daha çıkalım. Evet, bu sanatçı arkadaşımız en büyüklerimizden. Buyurun.
Sanat, duyguda güzellik, düşüncede derinlik, fikirde iyilik, hislerin ifadesidir sanat. En doğal eseri hayat, en büyük sergisi hayat, yaşam.
Teşekkür ediyoruz ve alkışlıyoruz. Evet, kimde sıra? Gel canım. Şöyle çıkarayım. Bir daha. Evet, üçüncü sanatçımız. Buyurun.
Sanat, sanat davranışımızı, karakterimizi, adalet ve sempati hislerimizi rafine etmeli. Kendimizi kontrol etmemizi, diğerleri için beslediğimiz saygı hislerimizi ve karakterlerimizin yücelmesine hizmet etmeli. Bizi adalet, zulme, adaletsizliğe ve bayanlar tahmin etmeyecek şekilde geliştirmelidir.
Alkışlıyoruz, teşekkür ediyoruz. Başka gel. Beşinci sanatçımız. Buyurun efendim.
Resim, bir fırça, bir kalemle, bir kağıt al önüne. Rengarenk bir hayal kur, çiz kağıda elinle. Boya gönlünce resmi, canlandır hayalini. Hem sanat hem eğlence, resim gönlünün sesi.
Teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz. Buyurun efendim. Gel canım. Evet, buyurun.
Sanat, Sevgiyi nasıl anlatırsın? Ancak sanata dökerek. Nereden bilebilirsin ki aşkın sanat olduğunu? Tatmadan, koklamadan. Sanat demek, emek demek, azim demek, yetenek demek. Ne yaparsan yap, sevgini ve emeğini vererek yap. Açılacaktır mutlaka sana bir gün azim ettiğin yol. Ne yaparsan yap, çok çalış.
Teşekkür ediyoruz ve son sanatçımızı çıkarıyoruz.
Atatürk ve sanat. Hayat damarı gibi, ışık gibi görürdü. Ulu Önder sanata büyük önem verirdi. Sanatçı olabilmek kolay değil diyordu. Hayatın bir müziği olduğunu söylüyordu. İlerlemenin yolu resim ve heykel derdi. Çağdaşlığın yolunu, tekniğini gösterdi. Yüreğin sanat dolu, ince, yüksek, tertemiz. Atam sen rahat uyu, izindeyiz hepimiz.
Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün yine bir açılış yapıyoruz ama önemli bir açılış. Rahmetle anıyorum Mehmet Ali Özbaşakçı'yı. Gerçi onun temsilcisi burada Meral Hanım, çok sevgili Meral Hanım burada. Çok büyük emekleri var. Sanatsal yönden Ereğli'de çalışan çok değerli insanlarımız var. Ve bunlardan bazılarını kaybettik. Mehmet Ali Özbaşakçı gibi. Allah onun nur içerisinde yatırsın. Allah rahmet eylesin diyorum. Ama Ereğli'de birçok dershanemiz var. Ve hakikaten sadece resim konusunda değil, birçok konuda, kültür sanat dalında Ereğli'de çok büyük yetenekleri olduğunu görüyoruz. Vasfi Hoca bırakmadı peşini. Özbaşakçı atölyesini aynen aynı statü devam ettirdi. Yeni öğrenciler yetiştirdi. Vasfi Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Biz onun talebelerinin de eserlerini bugün burada göreceğiz. AKM'yi yeniliyoruz. Aynı zamanda sinema salonunun üzerinde şimdi çalışıyoruz. Tabii orası çok amaçlı salon olacak inşallah. Çok büyük gayretlerimiz var. Ereğli'de sanatsal yönden gelişimi için büyük gayretler içerisindeyiz dostlarımızla birlikte. Yakında büyük festivalimiz var. Büyük festival içinde hazırlıklarımız son hızla devam ediyor. 17 Mayıs'ta Tatoğlu Merkezi'nde sivil toplum örgütleriyle toplantı yapacağız ve orada sanatçıları açıklayacağız inşallah. Ve ne yapmamız gerektiğini hep beraber, çünkü bu festival sadece benim festivalim değil, belediyenin festivali değil, Ereğli halkının, STK'ların, odaların, derneklerin eline vererek yaptığı bir festival. Evet, fazla beklemeden açılışı yapacağız inşallah. Aramızda çok değerli insanlarımız var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Birer Bir dakika.
Sayın hocam, hocam az daha şöyle kenara, evet. Vasfiye Hanım, buraya bakalım efendim.
Evet, hayırlı uğurlu olması dileğiyle yeni sanatçılarımız Posbıyık'ı tebrik ediyoruz. Buyurun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ediyorum.
Açılışı ben yapıyorum.
Vasfiye Hanım nereden başlıyor?
Vasfiyeciğim bizi
Hocam böyle bakalım. Teşekkür ederim.
Ereğli'den. Yani hayali. Safran.
Değerli eşleri var ya. Eşi kafa demiş.
Önce dikkatimi o çekti zaten. Güzel değil mi herkes?